Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Busworld 2023 otobüs fuarındayım. Arkamda Marcopolo'nun gerçekten böyle dillere destan bir otobüsü var. Gelin hep beraber bu otobüse yakından bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızın ilk dış kısmına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten canavar gibi bir otobüs. Heybetli, bayağı güzel bir otobüs. Dışarıdan çok güzel duruyor. Tabii ki aynalarımız elektronik kameralı. Zaten hepsine şimdi tek tek bakacağız. Şurada aracımız hakkında verilen özellikler var. Hepsini size şöyle göstereyim ben yavaş yavaş. Bakmak isteyenleriniz olur. <clears throat> Hemen geçelim. Yan tarafında gördüğünüz gibi güzel bir kuşak, böyle dış kaplaması var, öyle söyleyeyim. Burada bir kör nokta sistemimiz var ve gördüğünüz gibi Marcopolo'nun böyle logosunu bırakmışlar arabaya. Aracımız dingilli bir araç. Şu şekilde göstereyim ben. <clears throat> Gayet güzel. Yani fuarın gözdesi olmuş diyebilirim bu araç. Şöyle arka kısmı da bayağı heybetli ve efsane duruyor gerçekten. Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'de görmek istediğim, yani otobüslerden en başta bu gelir, yani kesinlikle bu gelir. Gerçekten hayran kaldım bu otobüse. Şöyle hemen şuradan içeriye geçelim. Kapısı şu şekilde açılıyor. Manuel olarak açılıyor diye düşünüyorum. Aynen, manuel olarak açılıyor. Şöyle hemen iç detaylarına bir geçip bakalım sizlerle beraber. Şöyle bir kokpitine bakalım. Scana'nın motoru kullanılıyor araçta. Onun için Scana'nın yeni tip direksiyonu mevcut. Ortada bir dijital göstergemiz var. Çok güzel bir multimedya sistemimiz var. Burada gördüğünüz gibi şöyle abi hatta gösteriyor şu anda. Şurada bir elektronik park frenimiz var. Gerçekten direksiyon aşırı güzel. Burada da kameralarımız şöyle ve şöyle konumlandırılmış. Burada da diğer aydınlatma düğmelerimiz mevcut. Şurada bir şoför camı var. Koltuğumuz da oldukça rahat ve güzel. İsterseniz şimdi bir arka tarafa geçelim. Burada bir muavinler için, hostesler için bir koltuk konumlandırılmış. Burada bir yatağımız mevcut. Tam gözükmüyor. Şöyle karanlık Işığı da var mı ışık yoksa? Yok, ışığı da yok. Gözükmüyor vallahi ama iyi geniş bir seviyede bir yatak. Şöyle bir orta koridor var herhalde, bu yolcuyla kaptanın hani birbirinden iletişimi kesilsin diye yapılmış ve gerçekten efsane bir koltuk yapısı var. Hemen şu şekilde oturmak istiyorum ben. Şurada koltuğumuzu kumanda edebiliyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle geriye doğru ya. Oo, bayağı iyi ya. Masaj. Of, efsane bir şey. Gerçekten şu anda koltuk masaj moduna geçti. Şöyle buna basınca 3 farklı masaj modu var. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Şuradan şöyle böyle bel desteğini ayarlıyorsunuz buradan. Şuradan da tüm her şeyi aktif ediyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, şöyle bırakalım. Şöyle tekrardan yerine. Koltukları bir de şöyle göstereyim. Böyle baldır destekli. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Önümüzde de böyle ekranımız mevcut. Şöyle ayarlanabilir bir ekranımız var. Üst tarafta bagajlarımızı yerleştirmek için böyle geniş bir yerimiz var, gözümüz var. Şöyle hemen arkaya doğru geçiyorum. Burada bir lavabomuz mevcut. Hemen şuraya da bakalım. Şurada bir tane daha lavabomuz var. Şurada mutfak bölümümüz var. Şuradan bir merdivenimiz var. Üst tarafa doğru bir geçelim hemen. Araç 2+1. Şöyle göstereyim. Bu üst detaylardaki şuradaki aydınlatma detayları olsun. Gerçekten hepsi harika gözüküyor. İsterseniz en öne doğru geçelim. Bir en ön manzarasına tekrardan buradan bakalım. Oo. Gerçekten efsane bir otobüs ya. Vallahi efsane bir otobüs. Çok çok başarılı. Aşırı iyi. Ben çok beğendim bu otobüsü ya. Vallahi gerçekten ben bunu, eğer bu otobüs Türkiye'de olsaydı herhalde hiç durmadan yolculuk yapardım. Burada bir adet Type-C, bir adet USB girişimiz var. Şöyle şuraya basınca bayağı yatıyor. Bunlar da üst tarafta baldır desteği nereden açılıyor? Galiba yok. Üst katta yok. Herhalde alt business olarak geçiyor. <laughs> Üst taraf biraz <laughs> ekonomik kalmış ama yok, pardon. Şuradaymış. Pardon, pardon. Özür diliyorum Marco Polo'dan. Şu şekilde baldır desteğini açabiliyoruz. Gerçekten efsane yani. Arkaya doğru da ilerleyeceğim. Ben şaşkın kaldım bu otobüse. Çok güzelmiş ya. Şöyle arkaya doğru ilerliyorum.
Burada da böyle bir herhalde mutfak bölümümüz var diye düşünüyorum. Aynen, dolap var burada da. Yani ben şaşkın kaldım otobüse ya. Gerçekten efsane bir otobüs. Şu anda videodan alamıyorum <laughs> kendimi böyle yani otobüsü. İlk defa sizinle beraber ben de inceliyorum bu otobüsü. Yani anlatmak istediklerim bu kadardı. İsterseniz gelin videoyu kapatalım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Siz bu araç hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim. Yorumlarda belirtin. Kanala abone olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.